Hamınıza salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Space Flying Simulator oynuyoruz. Yani ne okunuşu varsa artık bilmiyorum. Simulator. Space Flying Simulator. Molotov. Neyse. Şimdi mod olarak UI Tools 1.0 mod. Bu ne lan? UI Tools. Artık ne modsa bilmiyorum. Yani oyunu yükleyende. Bu arada benim bütün oyunlar, eğer siz bu oyunları bilmişsinizse, yani Steam'den yüklenir. Ben Steam'den yüklemem ha. Steam pulludur. Ben Steam istifadə etmirəm. Yəni kompüterimdə Steam yoxdur. Windows 7'dir. Ona görə mən başqa yerdən yükləyirəm. Yəni proqram zat deyil yəni. İstəsəz əgər hardan yükləyirəm zat eləyirəm, yorumlara yaza bilərsiniz. Yəni yorumlara yazın, mən tez onun videosunu çəkərəm. Yəni sadəcə bir dənə girəcəksiniz yoruma, məsələn hansı sevirsiniz, məsələn FNAF oyunu zadı, hansı oyunu istəyirsə onu yazın. Mən onun eləsini tapıb nə tər yüklənir, qurulur falan videosunu çəkəcəm. Bu arada bunu da. Bu arada bu çox böyük bir sistem istəmir. Yəni məsələn mənim kompüterim çox zəifdir. Yəni 2011'də alınmış bir laptop. Yəni 2011'də alınmış bir laptop. Sistem parçalarımı o zaman bu videoda deyim. Benim sistem parçalarım, yani nə tər bir kompüter olduğunu deyim. Nvidia'nın sponsorlu zatlı video değil bu arada. Qəti sponsorlu reklamlı zatlı video değil. Məndə Nvidia RTX ile GeForce'du deyəsən. Oğlum köhnəsində RTX, hə, köhnəsində GeForce. Nvidia'nın GeForce 520. 520 Max. Yani 520 Max. Bir de Intel Core i3. Intel Core i3 2.3 GHz. 2.3 GHz. Fan da zaten bir tozu mozu yaxşı da sərinlətmir. Hatta şu anda video başlatmışam 30-20 falan FPS alır. Neyse oyunun grafikini falan azaldı işte. Windows 7'dir kompüterim zaten. Ben şunun bir grafikini azalsam. Videomu biliyordum bunun grafikini zaten ayarlayayım. Yaxşıdır ya bu. Oğlum çekemeyeceğiz gibime geliyor da. Evet dostlar, bu yaxşıdır. Yani kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu iyi, bu iyi. Şu anda iyi, sağlamız. Bu arada size bir tane ekran, oğlum buna sesini ha. Allah Allah. 30 FPS. Bizim de bilgisayar böyle ya.
Azeri Gaming. Evet. Şimdi bunun ne tür oyun olduğunu başa salmak için, yani bir başlık olarak şöyle bir tanesini alıyoruz. Bu bizim motorumuz. Bak üstünde yazıyor. Mesela 120 ton taşıyır. Yani kaldırır bilen gücü, maksimum gücü 100 üzerinde. Onu zaten oyunda göstereceğim ne olur. Ulan bu sol tepeniyor. He. 3.5 daha ağırlığı var. Yani 3 ton. Şuna bak. Minnoş. 15 ton taşıyabilir. Bu neçə ton? Mesela bu 20 tonda onu taşıyamır. Bu taşıyamır. Bunu taşıyabilir ama bu kapsülü zadı qoyana ki taşımıyor. Yani şey bundan koymak lazım. Hesaplayaq la. 5 ton. Hop. Hop hop. Ünlü zekamda taşı deyim. Test edeyim ben. Hadi. Test. Sonuçta videoya deneyler falan yaparız. Dostlar yoruma yazın. Yorumlara yazın. Taşır taşımaz. Yorumlara yazın. Hayat şey koymadım ben. Evet arkadaşlar, annem gelmişti. Ulan insan bir ses çıxardıb ki ya, yani otağa. Yani burada video çekiyoruz. Dostlar mı video çekiyorum. Arkadaşlar video çekiyorum. Adam gibi adamlara. Video hak eden adamlara. Neyse. Zaten məktəblər tətil, yani bilirsiniz. Şimdi zaten məktəblər tətil ya. Məktəblər tətil, benim videomu izləyin lan. Məktəblər tətil. Neyse. Şimdi save meyve alabilirik. Bu save alırıq buradan. New quick'e basalım. New quick'e. Buradan bu at at. Bir şeyler yapıyoruz. Çok qəşəng, çok qəşəng anlatayım bana. Hadi ne deyirsiniz? Uçar uçmaz. Uçar uçmaz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Herkesin yorumuna kalp atıram. Herkesin. Şimdi uçar uçmaz. Bakın. Bakın herkes yorumlara yazsın. Uçar uçmaz. Gözləyəm, gözləyəm. Hadi bekleyeyim. Bekleyeyim. Video dondurmaya ihtiyaç yoktu zaten. Gözləyəm. Gözləyəm hadi. Hadi. Gözləyəm. Şu anda aşağı aşağı iniyor. Bir şeyler çok yok.
Hə, bu arada aşağı başağı eləmək videoyu davam edib qabağa zada verənlər var ya, onlar var ya, bir videoya like atın ya. Ayıp etmiyorsunuz ya. YouTube'a təzə başlamışıq ya. Amma aşağı edib videoya falan yorumlar zada yazıb abunə olanlar falan adamdır. Öyle beleş beleş izleyen adamdır. Ama bir like at ya. Bir küçük bir like at ya. Çok büyük bir şey değil ya. Neyse. Yazdığınıza göre artık uçurduram. Ben zaten ben gözləsəm də gözləməsəm də, yəni hər kəs də əli videodan daha gəl. Neyse uçuram. Uçuram derken ben. Oha uçuyor. Oha. Gidiyor. Vallahi da uçuyor, billahi da uçuyor. Lan ben burnum niye akıyor? Ulan var ya burnum akıyor. Delireceğim. Mutant olacağım artık. Neyse. Oha köşe sürtten para ha. Ya bu gidiyor. 3x alayım. Bu arada bu videolar nə tər yüklənir, zad elədir, yəni pulsuz, Steam istifadə edilmədən. Steamsiz, nə tər yüklənir falan bilmək istəyirsinizsə yorumlara yazın, mən onun videosunu tez çəkim. Yəni bu serinin də zaten davamı üçün kaçaq desem lan. 15 like'a bölüm 2 gelir. Evet, düşüyoruz aşağıya. Bekleyelim. Ne oldu lan? Öldük. Bir de deney yapsam. Şunu koysam ne olar? Ne olabilir ki altı üstü? Ne olar? 120 tonla çöz işte, ne olacak ki? Son kontroller yapayım. Uç. Altı üstü ne olabilir ki yani? Yok abi. Üf, roket yapıyor. Ha, bu arada gene ona deyip öleceğiz ya. Kaderimiz. Aga be. Aga. Düşüyoruz. Tamam yine o rokete değmeyiz. Hadi değmeyelim bu defa.
Bence var ya giş giş böyle deneyler yapmanın yerine. Oh, yanımıza geçti. Neyse, böyle giş giş şeyler yapmanın yerine. Vallahi gerçekten böyle giş giş şeyler yerine. Lan burnum var ya. Bunu bir koy. Şimdi motoru koy. Gerçekten adam gibi roket yapıyoruz. Adam gibi yapıyoruz derken de. Deneyler yapsam mesela. Şu bir dakika. Şunu alsam. Buna koysam. Sonra bayağı bir motor koysam ne olar? Yan yatırsam. Ha, ne olabilir ki? Şöyle yapsam. Şöyle. Oo, hepsi var. Evet dostlar, bu ne lan? Evet, şöyle böyle yapıyoruz. Ne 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 ne. Neyse. Onu sonra yaparız. Silelim şimdi. Tane olsun gitsin. Adam gibi bir şey yapalım. Adam akıllı. Mesela şöyle gelsem 3 tane bak. Oha lan. Ha. Ne oldu lan? 3 tane şöyle bir roket yapsam. Yapsam. Şöyle de koysam. Evet. Bunu burada aktif yapayım. Kopyala. Yapıştır. Kopyala. Kopyala lan. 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 Delirtme lan adamı. Adamın aklıma alır lan. Oyunun yapımcıların mekanını bularım. Mekana tepikle kapısını açıp basarım. Delirtmeyin lan adamı. Evet dostlar, şöyle yapalım. Bunu alalım. Bir koymadılar ya. Ulan dakika 5 gol insan kapıdan içeri girer mi ya? Bir insan kapı tıklatır. Kapı tıklatma diye icat var. Şöyle yapacağım kapıya. Neyse. <coughs> Bu ne de? Ulan YouTuber'cı olacağız dedik, bu ne tabi? Tavus ne? Oğlum Tavus bunda. Tavus 120 ton, bunda 360 ton. Mas 315 ton, yani uçuyor, uçuyor. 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 Şimdi şunu şöyle koysak. Şöyle koysak. Şimdi bunu şöyle bir koysam.
Bunu böyle bir koysam. Üstüne de koysam. Ne olabilir? Bak ne olabilir? Bunu da şöyle yapsam. Şunu da getirip koysam. Şöyle koysak. Aşağı indirsek. Aşağı indirsek derken yani. Şunu. Bu arada gücü max elədim. Fırlatma gücü. Evet. Şöyle aldık. Bunu şöyle alıyoruz. Kam TV daha saatte. Telefondan ona tıkla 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 tıkla. Bundan ama 2 dakikayı hallediyorsun yani işi. Tamam. Naş dedi yüklüyoruz. Şimdi bunlar zaten aktifler. Z'ye basıyorum. Bas. Bu arada bu tərəfdən sürəti artabilir. Bax bu tərəfdən. Şöyle bir yapalım. Basıyoruz, artıyor. Ama bu kosmosta motor söndürürken daha yaxşı olur. Neyse ben ox tuşları vereceğim. VCS burada indi işləmir. Yəni biz taxmamışıq. VCS mesela bir yere falan dönərkən daha yaxşı. Yəni məsələn bu roketi döndürərkən E, A, bir dakika lan. E ilə G ilə döndürürəm. Amma VCS açanda E, G, A, S, D, W zad olur. Yəni daha rahat bir şekilde ətrafı döndürmək olur. Uçsun. Şöyle bir 3x yapalım. Hop. Uç yavrum. Kanatlarına uç. Uç. Kanatlı uç. Kalk kalk 15 20 30 olsun bari.